Eren Vakittir kanalıma hoş geldiniz. İlk şehir dışı videom. Kim bilir neredeyiz? Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. altmış iki yıllık kariyerinde ilk defa Hakkari'ye geliyorsun. Ne düşünüyorsun?
Vatanın her yeri benim için kutsaldır. Bize her yer Trabzon.
on iki saatlik Trabzon Hakkari yolculuğunda en çok merak edilen yollardı, manzaraydı. İşte sizler için manzara derledim.
Gökyüzünde yıldızlar parlar, dağlar yükselir Hakkari'de. Güneş doğar her sabah burada, bir başka güzel Hakkari'de. Rüzgar eser ovalarda, yaylaların sesi yankılanır. Gönüller burada huzur bulur, bir başka güzel Hakkari'de. Rüzgar eser ovalarda, yaylaların sesi yankılanır. Gönüller burada huzur bulur, bir başka güzel Hakkari'de. Gel sevdiceğim, gel yanıma, bu güzellik seninle daha da anlam kazanır. İkimiz birlikte seyre duralım, bir başka güzel Hakkari'de.
Gel sevdiceğim, gel yanıma. Bu güzellik seninle daha da anlam kazanır. Ki biz birlikte seyre duralım bir başka güzel Hakkari'de. Rüzgar eser ovalarda, yaylaların sesi yankılanır. Gönüller huzur bulur bir başka güzel Hakkari'de.
Çek çek. Kebapçıya ocak başına çek.
Gel sevdiceğim, gel yanıma. Bu güzellik seninle daha da anlam.
Güzel. Acısı falan filan.
Şu da çok güzel.
Güzel acı.
Şimdi
Şu anda test ediyorum. Test.
Tamam, onay onay geldi mi?
Gelecek.
Ahmet'im.
evet, Hakkari'de çiğ köfte. İlk deneyimler. Benimkinden güzel değil ama güzel. Hakkari'de hayat var. Arkadaşlar herkesi buraya bekliyoruz.
Evet.
Normalde öyle yapılır ya, o yüzden dedim.
Burası başka bir dünya. Değil mi? Küçük aldım ya.
Tamam, baksın tadına.
Harika. Bir tane yedi Eren.
Tamam, tadına baksın.
Bir tane aldım aldım.
Verdim.
on iki saat yol geldin ciğer yemek için, nasıldı?
Harikaydı ciğer. Yol da çok güzeldi. Hiç yorulmadan, sizleri de herhalde sıkmadan getirdim buralara kadar.
Afiyet.
Teşekkür ediyorum. Damat da sağ olsun ziyafet çekti bize.
Bu da bu da size yeter diyorsun ha?
<laughs> Beş ay gider bu.
Çok hızlı yedim. Trabzon'daki gibi değilmiş. Kesildim. Siz gelirseniz pideleri az yiyin. Ete asılın. Hakkari akşamları saat dokuz civarı, caddeler hareketli. Her yerden Adana ciğer kokuları geliyor. Sevdiğimiz yerler.
Abi şehir duman kokuyor ya. Adana kokuyor, ciğer kokuyor şehir. Her yerde tablacı, ocakbaşı. Nasıl bir yer?
Evet.
Yemeklerini yedik, lezzetliydi.
Vallahi hak, herkese Hakkari'ye davet ediyorum. Buyursun gelsinler. Hayat burada güzel. Sosyal aktivite yerinde, gençler sokaklarda, kadın erkeği hepsi dışarıda geziyor, geziyor, eğleniyor.
E, en, en güzel en güzel tarafı sence de
Yemek, yemekleri harika.
kışın kayak merkezi var, yazın aktiviteleri var, kampları var, festivalleri var. Güzel bir yer. Keyfinizce eğlenebilirsiniz.
Ana çatı.
Oraya göre. Bana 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 عليكم ولا ريكون ولا بيولا ولا بوجونا.
Ben istemiyorum.
Dondurması da güzel.
Ters laleler var yandaki ışıklarda. Buranın ters lalesi meşhur.
Yaylanıyor ne güzel.
Adanalı Mehmet Usta. Mehmet Akman'ın mısırları. Buyurun.
Vali Bey'e söylemek lazım.
Evet, herkese günaydın. Sabah saat altı, on iki saatlik yolumuz var Trabzon'a. Yollara düştük. Son son bir Hakkari değerlendirmesi yapalım. İlk defa geldin. Nasıldı Hakkari?
Hakkari geldiğimden, yani düşündüğümden daha iyi buldum. Biz bu vatanın her tarafını seviyoruz.
Seviyoruz.
Bu güzel duygulardan ayrılıyorum Hakkari'den ama ben kendi adıma konuşayım. E, havası biraz bana e, ters bir hava. Onun için, onun
Çok sıcak. Yemekleri nasıldı? Yemekleri beğendin mi?
gayet güzel.
Ciğer, ciğer yedin, Hakkari ciğeri.
Hakkari, ciğer harika, ciğer harikaydı. Gerçekten güzeldi. E demek ki bazı kültürler bazı yerlerde daha güzel oturuyor.
Aynen.
Hakkari gezilecek bir yer.
E, tüm dostları, eşi, arkadaşı davet ediyoruz. Buyursun gelsin. Buraları güzel gene gezsinler.
Kışın ayrı güzelliği var, yazın ayrı güzelliği var. Ben kışın gelmiştim, her yer bembeyazdı, kayak pisti vardı, eğlendik güzelce. Şimdi yazın geldim, yeşilliği var, şehri daha iyi görme şansım oldu. Keyifli bir yerdi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Erzurum'da dolu.